Yeni yıl kutlanmalı mı sizce?
Evet, bence kutlanmalı.
Neden kutlanmalı?
Çünkü eğlenmek için yapılan bir gün. Eğlenmeye ihtiyacımız var hepimizin.
Eğlenmek için. Yılbaşı biletleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Alınmalı mı?
Ya ben almak istiyorum kendi adıma. Tabii ki çıkacağından değil ama hani ayak uydurmak ama.
Peki bu işe hiç haram helal boyutunda baktık mı?
Evet, bakmadım. Aslında pek umurumda da değil haram helal kısmı zaten.
Neden?
İlgilenmiyorum çünkü bu kısmıyla. Çıkmayacağını biliyorum zaten. Çıksa da hani kullanırım, benim için sorun değil.
Dini boyutu umurunuzda değil yani.
Evet, ilgilenmiyorum.
Müslüman mıyız?
Evet, Müslümanım.
Peki şimdi Müslümanız, haram helal umurumda değil dediniz. Yani
Evet. Bazı şeylere kendime göre kısıt koyuyorum. Kendime göre koymuyorum. Yani kendi seçimim olarak. Bu zaten kimseyi ilgilendirmiyor.
domuz eti yiyor muyuz?
Hayır, domuz eti de tüketmiyorum.
Neden tüketmiyoruz?
Çünkü yani herhangi bir daha önce tüketmedim. Bunu istemiyorum.
Ben konuşmaların hepsine karşıyım bunu.
Efendim?
O zaman fikirlerinizi söyleyebilirsiniz.
Konuşmaların hepsine karşıyım.
Neden?
Abicim yılbaşını kutluyor. Şans oyunlarında Milli Piyango arıyor. Bir de bayan kapalı, hiç yakıştıramadım.
Mesela bu düşüncede
Benim dış görünüşüme göre hareketlerimi mi değerlendiriyorsunuz?
Uygun değil.
Neye göre uygun değil? Kim veriyor bu karar? Siz mi veriyorsunuz?
Yılbaşı haramdır kutlamak.
Yani
yılbaşı bileti aldı, bana çıktı 10 milyon lira. İflah olsam bile, o para tatlı olsa bile şeytanın parası.
peki bundan size ne?
Ama Müslüman tebliğ etmek zorunda değil mi? Bu da bir görevdir.
Tabii ki ediyorsunuz. Ama tebliğ bence şu şekilde olmaz. Demin bir abi vardı hala.
Buyurun.
Peygamber Efendimiz demiş ki bir insanın dini anlamda hatasını örtmek sevaptır. Bir insanın hatasını örttüğünüz zaman ahirette de biz sizin hatanızı örteriz. Şimdi siz bu ablanın, abla diye diyorum galiba yaşım büyük benden. Ablanın eğer hatası olduğunu düşünüyorsanız bunu gelip burada herkesin içinde toplu olarak kameraya çekilerek böyle belirtmeniz bile doğru değil yani.
Hı hı. Ama hatayı...
Hem hata diyorsunuz hem de hatayı toplum içinde belirtiyorsunuz. Yani bu ülkede tecavüzler oluyor, farklı türlü şeyler oluyor, haksızlıklar oluyor. Herkes torpille bir yerlere giriyor. Kimse bunları böyle röportaj yapmıyor. Kimse bunlarla ilgili sosyal medyada belirtme yapmıyor. Ama burada bir genç kız, bir kapalı kız ya da ne bileyim herhangi bir şekilde bir ateist. Herkes sosyal medyada tamamen dinsel saldırı yapıyor. Çünkü hepinizin yapabildiği tek şey bu. Gücünüz sadece dinsel saldırılara yetiyor.
Müslüman mısın?